Fragman delisi olmamıza az kaldı. Geçen haftalarda Kaptan Amerika İç Savaş ve Batman v Superman'in fragmanları yayınlandı. Bugün de X-Men Apocalypse'in fragmanı izleyicilerin beğenisine sunuldu. Ayın on beşinde de Fantastik Canavarların ilk fragmanı çıkacak. Neyse, bugünkü görevimiz Apocalypse fragmanını incelemek. Öncelikle fragmanı sevdiğimizi söyleyelim. Zaten Geçmiş Günler Geleceğin kalitesi bile bu filmi izlememiz için bir neden sayılabilir. Kel bir Profesör X, Apocalypse'in geçmişi ve sevdiğimiz karakter Nightcrawler fragmanın öne çıkan bölümleri arasındaydı. Artık eski serinin oyuncularına veda ettiğimizi hatırlayalım. Apocalypse Geçmiş Günler Geleceğin ardından seksenlerde devam ediyor ve tanıdığımız bazı karakterlerin yeni ve genç versiyonlarını içeriyor. Bunlar Storm, Jean, Cyclops ve Angel. Ayrıca son film için yazdığımız spoiler yazısını sitemizde bulabilirsiniz. Linki aşağıda. Bu arada filmde yer aldığını bildiğimiz Hugh Jackman'ı, yani Wolverine'i fragmanda hiç görmemek bizi endişelendirdi. Umarız rolü az değildir ve stüdyo karakteri sonraki fragmanlar ve film için saklıyordur. Çünkü bu film ve yeni Wolverine solo filminden sonra Hugh Jackman seriye veda edecek. Fragmanın başında Jean'i X-Men malikanesinde görüyoruz. Jean rüyasında ileride yaşanacakları görüyor. Charles ise her zamankinden gür saçlarıyla hepsi bir rüyaydı diyor. Ancak bunu söylerken yüzündeki endişeyi gizleyemiyor. Hemen sonra Marvel'ın en kaliteli üçüncü kötü adamı seçilen Apocalypse karşımıza çıkıyor. Şu ana kadarki bilgilerimize göre binlerce yıldır dünyada bulunan ilk mutant Apocalypse film başladığında bir çeşit uykuda olacak. Ardından seksenlerde tekrar uyanacak olan karakter Mısır'da tanrı gibi tapıldığı zamanlardaki ilgiyi göremeyince büyük ihtimalle çıldıracak. Çizgi romanda Cable zamanda yolculuk yapıp Apocalypse'in uyanmasına yol açıyordu. Bu filmde de yol açan sebep büyük ihtimalle Wolverine olacak. Fragmanda daha sonra Apocalypse'i yandaş toplarken görüyoruz. Tıpkı İncil'de anlatıldığı gibi mahşerin dört atlısını oluşturacak karakterin ilk durağı Kahire ve ilk üyesi de Storm. Apocalypse topladığı dört kişiyle beraber dünyayı yerle bir etmeye çalışacak. Çizgi romanlarda Hulk, Wolverine ve Gambit gibi karakterler bile bir süreliğine bu ekibe dahil olmuştu. Bu mekanda aynı zamanda Caliban'ı da görüyoruz. Karakterin özelliği başka güçlü mutantların yerini tespit etmek. Yani Celebro'nun insan hali. Apocalypse başka güçlü mutantları safına çekmek için Caliban'ı kullanacak. Duvarlara tırmanıp akşam kendini görünmez kılıp teleportasyon yapabilen Nightcrawler'dan sonra gelen bu görüntü Apocalypse'in uyanışını gösteriyor olabilir. Fragmanda Magneto'yu yıpranmış bir halde görüyoruz. Ve tabii ki Apocalypse bu inanılmaz güçlü mutantı kendi tarafına çekmek istiyor. Daha sonra Apocalypse'in yanında yer alacak iki karakteri daha görüyoruz. Psylocke ve Angel. Ayrıca Apocalypse'in güçleri arasında öbür mutantları kontrol etmek de var. Apocalypse'in bir şekilde X-Men'in malikanesine gittiği bu sahneyi merakla bekliyoruz. Jennifer Lawrence'ın karakteri Mystique de Charles'ın takımını yönetecek. Bu savaş sahnesinde Cyclops, Mystique'e takımda gücünü kontrol edemeyenlerin olduğunu söylüyor. Mystique de o zaman kontrol etmeyin diyor. Bu görüntü ise çok ilginç. Apocalypse kendini büyütüyor ve Charles'la savaşıyor. Apocalypse'in böyle bir özelliği olabilir. Ama bu sahne Büyük ihtimalle bir rüya. Buradaysa Quicksilver ve başka iki karakteri bir yerde tıkalı görüyoruz. Bu bir hapis veya güçlerini kullanamadıkları bir yer olabilir. Rüya da olabilir. Belki bütün film rüyadır. Çok sevdiğimiz Quicksilver bu bölümde oldukça endişeli gözüküyor. Ayrıca bu görüntüyle bu patlamanın olduğu görüntü bağlantılı olabilir. Rüya da olabilir. Niye olmasın ki? Bu sahnede ise First Class'tan hatırladığımız Moira ve Alex'i tekrar görüyoruz. Apocalypse'in uzun süredir yaşadığını konuşuyorlar. Ardından Alex, Apocalypse'in dört atlı fikrini İncil'den aldığını söylüyor. Moira'nın cevabı oldukça ilginç. Belki de İncil fikri ondan almıştır. Fragmanın sonunda Apocalypse ve yandaşlarını New York'u yok ederken görüyoruz. Fragmanın en ilgi çekici kısmı Charles'ın hiç böyle bir güç hissetmemiştim dedikten sonra gözlerinin kararması ve ardından onu kel görmemiz. Profesör Apocalypse'in kontrolüne geçerse çok ilginç şeyler olabilir. Bu geçişin nasıl olacağını merak ediyoruz. Fragmandan çıkardıklarımız bu kadar. Deadpool'lu X-Men dünyası ve İç Savaş fragmanının incelemesi için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.